Merhabalar dostlar. Arkadaşlar yirmi beş Mart iki bin yirmi beş kapanışına göre teknik anlamda aşırı alım bölgesinde olan R S I'ye göre tabi arkadaşlar R S I indikatörümüz var. Buna göre aşırı alım bölgesinde olan ki bakın aşırı alım bölgesi R S I'nin yetmiş değeri üzerinde olan hisseler aşırı alım bölgesinde, bunu özellikle söyleyelim. Ama bunu arkadaşlar daha daha yükselmesi demek düzeltmenin daha da sertleşme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Bakın ihtimalden bahsediyorum, kesinlikle kesinlikle bahsetmiyorum arkadaşlar. Tedbirli olmanızda her zaman fayda vardır. Şimdi buradan baktığımız zaman bakın R S I değeri doksan iki nokta kırk dokuz, zaten maksimum yüzdür arkadaşlar. Aşırı alım bölgesine girme değeri de yetmiştir. Bu, e, iyice arkadaşlar aşırı ısınmış gibi karşımıza çıkıyor. Euro Yatırım Holding, E U Holding arkadaşlar kısaltma kodu şu anda en fazla arkadaşlar aşırı alım bölgesinin en yüksek değerine sahip Euro Yatırım Holding. Arkasından seksen yedi virgül seksende Papilyon Savunma. Arkasından Yibitaş Yozgat Birliği arkadaşlar seksen yedi lira seksen yedi yetmiş beş değeri var. Tekfen Holding, Hatex, Uşak, Sümer Varlık Yönetimi, Mercan Kimya arkadaşlar bunlara hani dikkat etmekte fayda var. Yani yetmiş üzeri olanların hepsine tedbir açısından dikkat etmekte fayda var ama en sıkıntılı olma ihtimalleri olanlar da en tepedekiler, onda dikkat edelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.